İdil hoş geldin. Yılbaşı hediyesi mi seçiyorsun? Onu seçtim ya. Yok öyle değil pardon. <laughs> Taze deniz havası gibi. Ha. Evet tamam Meltem.
Bu dans mı seviyor yoksa bir daha ona benzer bir şey oluyor. Sen bu sefer net göte bakıyorsun, diyor ki aa tamam diyor, bu götçü diyor. Bunun dansla alakası yok.
<laughs>
Seni bilinçaltı düzeyde neden hoşlandığını o kadar iyi biliyor ki.
Yapıyorum. Deneme cesaretini kendinizde bulup ilk denemede başarısız olmanın normal bir şey olduğunu fark edene kadar siz sadece izleyeceksiniz.
Legaso bakacağım. Dubai lazanyası hayır.
Deneme cesareti bulduysanız hamuru yoğurarak işe başlayalım.
<laughs>
Tercih etmemekle beraber.
Bu kız şeker ya.
Hanımefendi iyi misiniz hanımefendi?
Benimle evlenir misiniz?
Ya kardeşim dalga mı geçiyorsun ya?
Bir dakika siz e, düştüm sandınız herhalde.
Evet.
Yok yok. Hadi gidelim.
Nereye?
Evlendirme dalgası.
<laughs> Ah, düştü çaktırmak için evleniyor. Baklava mı söyledi? <laughs>
Hış.
Ah, Dibini ya. Güzel. Baklava
Desem ki Tayyip Erdoğan kendine gel ya falan, böyle bir yani denemesi bedava da yani şimdi denemiş kadar olduk da.
hiç bedava değil.
Yani böyle bir şey desem mi?
Hiç bedava değil Özlem abla, benim vergim ya, öyle bedava falan değil. Ya içeride sana biz bakacağız sonuçta, yemeğini içmeğini falan biz ayarlayacağız ya. Hiç bedava değil, yapma onu. <laughs>
Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na başıma ne gelebilir? Yani
Tarık Tarcan. Allah Allah. İlk defa duyuyorum.
Kollarını aç, ben sarılacağım.
Ya şimdi çıkar bir ukala şey der ya Çarkıfelek'i ilk Tarık Tarcan. Evet biliyorum, şarkı söylediğini ilk defa duyuyorum o anlamda. <laughs> Yazıyordu kaldı da. <laughs> Hadi sil, tamam sil.
Bir girdim içeri, meyve şarabı gördüm, ben bittim abi.
<laughs>
Oha, ahududu şarap mı olur ya, çok saçma, bunu alıyorum falan. Aldım böyle, kasaya gittim, böyle götürdüm abi bunu alacağım.
Seni kesmez.
O dedi seni kesmez dedi.
O seni kesmez.
Ya ne biliyorsun be, göt kadar tekel yani gösterir, anladın mı? Şunu vereyim der. Bu belli ki gördüğüm bir şeyden bahsetmiyor. Ver abi dedim. Bekle dedi. Gitti. Çok da gidemiyor. Şuraya kadar gitti. Şuradan abi otuz beşlik bir viski.